Allahümme ec'al nimetena daima, İslamena devletena kaima ve evladina alimen saliha ve la tusallit aleyna zalima ve la Hürmeti Celilullah, bereketi Habibullah, şefaat ya Resulullah. Bilenlerimize afiyet, geçmişlerimize rahmet dileğiyle. Lillahi Teala Fatiha.
Hepiniz hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Değerli arkadaşlar, seçildiğimiz günden bugüne kadar özellikle muhtarlarımızla beraber ve seçim zamanları da teşkilatımızla beraber yoğun bir mücadele içerisine giriyoruz. iki bin on dört yılından itibaren muhtarlarımızla birlikte kırk dört mahallemize eksik kalan işlerle ilgili projeleri tamamlıyoruz. Önümüzde çok önemli bir seçim var. Ramazan ayına denk geldi. Biraz zorlanıyoruz ama bu Türkiye'miz açısından çok önemli bir seçim. Biliyorsunuz istikrar açısından başkanlık sistemi referandumu olmuştu. Bunun ilk seçimi de yirmi dört Haziran'da. Bunun için gece gündüz hatta sahura kadar teşkilatımızla, muhtarlarımızla beraber çalışma içerisindeyiz. Kıymetli arkadaşlar, AK Parti iktidarı on beş yıllık iktidarı boyunca malumunuz gece gündüz demeden Türkiye'mizin kalkınması için ekibiyle beraber, belediyesiyle, muhtarlarıyla, ilçe başkanlarıyla, il başkanlarıyla çalışmakta. Ve şu anda ülkemiz konum itibariyle çok önemli bir yere geldiğini biz düşünüyoruz. Ve sizlerden de tekrar bu yirmi dört Haziran'da desteklerinizi bekliyoruz. Vallahi mi? Tamam.